Eder miydin?
Affederdim.
Sonra döndü.
Geç kaldın.
Aga konuşmamız lazım. Ben bugün bir şey yaptım.
Ne yaptın aga?
Reyhan'la konuştum.
Ne yaptın? Ne zaman?
Bugün öğlen.
O yüzden geldi buraya demek.
Reyhan buraya mı geldi?
Kulübeye götürdü beni. Enkazın oraya.
Aga bu iş bitmiş. Vazgeç. Vazgeç. O kızı döndüremezsin artık. Sana olan güveni bitmiş bir kere. Güvenini kaybettiğin birini yanında tutamazsın. Umut yok aga. Bitmiş.
Bitmez. Bitmez.
Ben sana dostun olarak söylüyorum. Vazgeç.
Fırat, oğlum, Azize Hanım seni çağırıyor.
Tamam ana, ben çıkarım. Aga.
Sen git aga. Sen git. Ben konuşursam inanır. Ben konuşursam inanır.
Dinleyeceksin. Bana inanacaksın.
Hayırdır anne?
Babaannenle konuşmanı duydum. Güzel güzel bal çaldı ağzına.
Belki de haklıdır. Belki de ona göre...
Azize Aslan Bey'e güven olmayacağını anlamadın mı hala? Seni pul gibi harcadığını ne çabuk unuttun.
Unutmadım.
Unutmadın da o avludaki halin neydi öyle? Onun ne kadar tehlikeli bir kadın olduğunu bilmiyorsun daha. Gördüklerin Azize Aslan Bey'in parmağının ucudur kızım. Onun için en önemli şey kendi iktidarıdır. Herkes onun iktidarı için kukladır, maşadır. O kimseyi sevmez, sevemez.
Ben onun torunuyum.
Miranda torunu. Ama bak, ona da sana da neler etti. Miran'ın hali belli. Sen ölecek hale geldin. Hala seni sevdiğine inanıyorsun, he mi? Onun yaptıklarını anlatsam bu evden arkanıza bakmadan çıkıp gidersiniz.
Ne yaptı ki?
Zamanı gelince öğreneceksiniz. Kızım, bu evde senin anandan başka kimsen yok. Seni kimse benim kadar sevemez. Kimse iyiliğini benim kadar düşünemez. Onun seni kontrol etmesine izin verme. Yoksa her şeyimizi kaybederiz. Anladın mı? Seni sevmiyor. Miran'ı da sevmiyor. Sevmeyecek. Ona güvenmeye, inanmaya, onu dinlemeye devam ederseniz asla mutlu olamayacaksınız. Hadi yat dinle şimdi.
Ne var Yaren yine?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.